Herkese yepyeni bir videodan selamlar Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri. Aksaray'dayız ve sıcacık bir hava var şu anda. Bu sıcacık havada mükemmel bir çekim yapacağız. Sıcak sohbetimizle sizin de içinizi ısıtacağız inşallah. Ahmet Ayhan'ın yanındayız. Aksaray'dayız ve hemen arkasında böyle kendisinin kupaları var. Şöyle kupaların yanına geçelim. Seni de bir seyircilerimize tanıtalım. Şu an kimin yanındayız?
Ben Ahmet Ayhan. Öncelikle hoş geldiniz kardeşim. Osman abim, Alihan kardeşim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Aksaray'dan Ahmet Ayhan. Oyun kuşuna gönül verdik. Oyun kuşunu yapıyoruz. Severek besliyoruz. Yarışmalarda yerimizi arıyoruz. Başarılı oluyoruz.
Başarılı oluyoruz demişken şöyle bir gösterelim seyircilerimize. Şöyle baştan başlayalım. Rastgele dizdik ama.
Geçen senenin son şampiyonu.
Geçen senenin Aksaray Güvercin Turnuvası Ahmet Ayhan Ahmet Özdemir şampiyonu.
Ayhan Ahmet Özdemir. Evet, şirketim. Evet.
Birincilik kupası değil mi?
Kupamız, evet, aynen öyle.
Nasıl bir performansı vardı kuşun?
Kuşun 20 tane net geçerli seferi vardı. 15-20 metresi hiç yok. 21, 25, 30, 40, 45 metre arası. Yani müthiş oyunlar, sesli, deparlı, atımlı, gezimli, çok güzel çalışan bir hayvandı.
Burada mı şu anda?
Kuşumuzu sattık. Kuşumuzu Hollanda'ya verdik. Sivaslı Bahattin abimize gönderdik. Bahattin Bektaş. Buradan ona selamlar olsun.
Peki böyle bir şampiyona sahip olmanın bedeli ne kadar ya reis?
1500 euroya verdik ya.
1500 euro.
Evet.
Euro konuşur diyorsun.
Euro konuşur. Şimdi şampiyon oldum öyle olur.
Şampiyona. Evet maşallah.
<laughs>
Peki buna bakalım. Hasan Dağı Oyun Kuşları Turnuvası üçüncüsü.
2000 turnuvası. Evet. 22.022.
2022.
Evet.
Yalnız ağır.
Bu biraz daha ağır.
Bu biraz ağır.
<laughs> Evet.
Birincilik kupasına göre bir tık daha ağır.
Biraz aynen öyle. Bu da erkeği bir kuşumuzdu kardeşim.
Hemen ha onu da bu şey mi, siz misiniz?
Evet, biziz. He.
Ha şöyle yakından gösterelim.
Eniştem Ahmet Özdemir.
Ha, berabersiniz.
Evet, şirketim.
Şeyler mi peki? Ödül kupa alan kuşlar bunlar mı?
Yok, onlar öyle bir çekildiğimiz.
Ha, sizin hatıra bir fotoğraf.
Evet, evet, evet.
Aksaray Devler Turnuvası beşincisi. Beşincileri daha doğrusu.
Evet, bu da bu sene. Bu da bu sene diğer kupada.
Burada nasıl bir performanstı?
Bu da bir sizin sayfanıza yakışır ala bir kuşumuzdu. Onu da göstereceğim birazdan.
Oo.
Hayvan çok güzel bir hayvandı.
Kupalı bir ala diyorsun.
Kupalı bir ala. Yani onu da çok isteyen oldu. 2000 euro bile verdiler. İngiltere'den, Belçika'dan arada satmadık. Bu sene inşallah diğer kupalara şampiyon yapmayı düşünüyoruz.
Euro konuşmadı bu sefer.
Bu sefer euro geçmedi.
Alalara euro geçmez mi?
Alalara euro geçmez.
Ay maşallah.
<laughs>
Peki bu duruyor mu? Bu buradaki
Onu da İngiltere'den bir abimize sahiplendirdik. O da müthiş bir hayvandı.
sterlin mi konuştu?
O da sterlin konuştu.
<laughs> Onu kaça verdin?
Onu da 1000 sterline verdik. Bayram Kabadayı.
O harbiden sterline verdin.
Evet, Bayram Kabadayı abimize verdik.
Vay be.
Buradan ona selamlar olsun.
Abi kuşçuluğa başlıyorum.
<laughs> Bu da Aksaray Oyun Kuşu Turnuvası geçen sene ikincisi.
Peki bu? Ahmet Ayhan.
Bozkirli bir erkeğimiz bu da.
Hı hı.
Bunu da bu biraz TL konuştu. Bunu da Karapınar'a verdik.
Urfa'ya verdik diyormuşsun.
Konya Karapınar'a.
Ha, Konya'ya gitti.
Evet.
TL konuştu ama biraz üzgün söyledim bunu sanki.
Bunu da bu biraz uygun gitti diyelim ya.
Vallahi dost işi oldu.
Bu biraz şeyimize dost işi oldu. Arkadaşımızı kıramadık.
Bu kadar kuşun, bu kadar kupanın sana getiricisi olan kuşlar devamı vardır. Bir görelim seyircilerimize eurolar, sterlinler konuşturan kuşları bir gösterelim bakalım.
Var tabii ki. Bak gelin. Gelin kardeşim. Kafanı vur.
Aksaray'da bence bu adet, daha önceki kümeslerde şöyle bir şey görmüştük. Seyircilerimiz de gördü. Kuşçulukla alakalı sözleri duvarlara yapıştırıyorsunuz, asıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Maşallah demeden geçme, tamam maşallah diyelim. <laughs> Görelim bakalım kuşlarımızı.
Şimdi
Senin için şöyle değerli olanları seyirci de, hepsi değerli de en özellerinden başlayalım.
hepsi değerli ama şöyle göstereyim. Mesela bozkirli bir erkeğimiz kardeşim.
Kupalar aldığımız kuşların geçen seneki o dediğim hayvanların babası olur. Bu senekinin dedesi olur. Şampiyon olan kuşumuzun. Yani buna sterlin de geçmez, euro da geçmez, dolar hiç geçmez. <laughs> Böyle bir hayvan.
Paha biçilemez.
Paha biçilemez. Yani kendi gözümüzde tabii ki daha iyileri vardır.
Onun seferleri falan nasıldı, oyun performansı?
Bu şu anda erkek bir kuşumuz. Bunu zamanında uçurduk. Yaklaşık 4-5 yaşında falan var. Yani şu anda atayım. En kötü bir 10-15 sefer yapar yani. Hayvan 15-20 metre oynayan stabil, hatasız, çok güzel bir hayvan.
Şu haliyle bile diyorsun hani bu yaşıyla bile.
Şu haliyle bile yani bana 10-15 sefer rahat yapar yani. Başka kardeşim hepsi değerli. Şimdi kuşlarımdan mesela sarı erkeği. Alalar da bundan çıkıyor. Sarı bir erkeğimiz.
Bizim alalar da aynı Çapar Sarı'dan gelme.
Evet, evet.
Alaların dedesi,
Ha evet, gerçi göstermiştin sen bana çok önceden.
Hı hı. Şimdi göstereceğim.
bizim alaların dedesi de Çapar Sarı'dan gelme.
Aynen öyle. Sarı.
Aynı da benzer böyle.
Aynen öyle.
Ala veriyorlar.
Buradaki kuşların hepsi damızlık mı?
Bunların hepsi damızlık kardeşim. Uçum yerimiz bura değil. İnşallah bir gün uçum yerinde çekeriz. Hava soğuk aslında kuş da uçururduk ama uçumlarımız var.
Hı hı. Evet, onun için de ekstra zaten yine geliriz.
Evet.
Burada yine yumurtada yatan kuşlar var.
İnşallah. Yatan var. Göklerimiz var.
Yeni sterlinciler hazırlanıyor mu?
Yeni sterlinciler yavaş yavaş büyüyor aynen. <laughs> Şampiyon adayları.
Sen kuşların isim verdin mi kuşlara?
Kuşlarımızın adı kırlangıçlar ya.
Ha, kırlangıçlar.
Burada yazar.
Ha, vermeseydin sterlinciler mi deseydin acaba?
Değiştirebiliriz ya. <laughs> Aynen öyle kardeşim.
<laughs> Güzel de bir isim olabilirmiş. Evet, tam merkeze oturmuşsun. Kuşları da önüne almışsın.
Aynen öyle paralarımız, kuşlarımız.
Vallahi maşallah. Başka burada hikayesi olan kuşlar vardır eminim. Biraz seyircilerimize anlatalım ya.
Şimdi illaki var aynen öyle. Mesela nasıl birini tarif edeyim? Alay getireyim istersen. Ala
Alayı getir,
Olur,
şimdi
alamızı görelim.
olur.
hemen hemen getireyim.
Biz de o esnada şuraları inceleyelim. Amanın burada kim var? Necdet Yıldırım.
Tanıdık yüzler.
Tanıdık yüzler. <clears throat> Necdet abiye de buradan selamlar. Geçen aylarda Kars'taydık. Çok keyifli bir Kars yolculuğu yaptık onunla. Bakalım şöyle. Evet, direkt puan tablosunu da böyle duvara asmış reis. Bu hangisi?
Bu seneki şampiyon olan kardeşimiz.
Ha, bu senenin.
Evet, kuşumuz aynen öyle. 15 metre yok dedim ama bir tane varmış, özür dilerim arkadaşlardan.
Top. Olur ya o.
<laughs> Bir sefer varmış, şimdi yalan çıkmayalım.
1127 puan.
1127 puan rekor puanı, Aksaray'ın rekor puanını aldı. Şöyle çizelgeler arkada var devamları.
Ha, diğer çizelgeler de var.
Evet. O kuş mesela geçen seneki ikinci olan kuşumuz. 29 sefer yaptı eki erkek. Alamız bu. Bu seneki şu an geçen seneki kupamızda 5. oldu. Yani çok da güzel puan aldı. Aslında 17-18 tane çok güzel metrajlı seferler çıkardı ama geçen seneki şampiyon olan kuşlarımız, diğer kupayı söylüyorum, çok güzel puan aldığı için 1. 2. 3. yani kuş yetişemedi. Normalde diğer senelerin şampiyonunun puanını aldı yani. 850 puan aldı. Yaklaşık 19 sefer falan.
Yani bu sene biraz daha iyiydi kuşlar geçen senelere göre.
Bu sene biraz daha Aksaray aynen öyle level atladı. Hasan abi falan gelince ortama heyecan kattı biraz.
Değişti mi?
Millet iyi kuşları sokmaya başladı yani. Onu da evet kuşumuzu da şöyle bir ara.
Evet, kendisi de çok iddialı zaten.
Osman abimize bırakayım istersen abi.
Peki ben sana şunu sorayım. Yani bu kadar başarıları tescillenmiş, kupalarla böyle taçlandırılmış kuşları sen isteyenlere sahiplendiriyor musun?
Evet.
Yani illa ki isteyen oluyordur çünkü.
Şimdi kardeşim ya anası babası bizdeyse, devam varsa zaten genelinin var. Hani kuş şimdi nasıl söyleyeyim, Ala bir istisna oynadı. Ben Ala'yı çok severim. Sizin sayfanızı takip ediyorum. Ala benim için ayrı bir favori. Sarı, beyaz da severim. Beyazda bir tane dişimiz var böyle.
İyi beyazı bulmak da zor derler ya.
İyi beyazı bulmak çok zor. O yüzden bulamadık. Bu tek başına duruyor.
Bunun performansı nasıl?
Şu anda eşe bile atmadım bunu. Bunun kanadı arızalı. Çok uzun mesafeli oynayan beyazdı. Eş bulmadığım için bunu eşe atmadım ya. Yani her kuşa vurmak istemiyorum. Çok seviyorum beyazı.
Buna layık bir kuş bulman lazım yani.
Buna layık bir kuş bulmam lazım beyaz.
Tamam, onu hediye alalım biz.
<laughs> Canın sağ olsun abi. Sıkıntı yok ama bu kümesinde ölür ya.
Yapma ya.
Sizi de kırmam ama beyaz ayrı bir oynadı yani benim gözümde yani az yapıyordu, 7-8 sefer yapıyordu ama şaka abartmıyorum 100 metre rahat gidiyordu yani.
Hadi ya.
Sesli deparlı.
Videosu falan var mı?
Videosu falan bu bayağı yaşlı, videosu yok şu anda.
Ya tek o zaman şey mi yoktu?
<laughs> Vallahi vardı ama işte bilmiyorum, telefon sürekli değişiyor şeydi.
İmkan mı yoktu?
Aslında videolarda var da bulabilirsem yine de belki atabilirim.
Bulabilirsen gönder. 100 metre giden beyazı daha önce gör.
Aynen öyle ya.
Kanalda izletmedik.
Şimdi evet söylemeden olmaz yani söylemeli olmaz. Şimdi arkadaşlar ne kadar desem illa yorumlar çok olacak, linçler çok olacak.
Evet.
Ama ben gönlüme taht kurdu yani. O yüzden de şu anda bak diğer kümesten getirdim farkındaysan eşe bile atmadım.
Sterlin geçmezler mi bunlar?
Sterlin geçmez bunlar ya.
Evet.
<laughs> Mesela bunlar gökler.
Kuşumuz var. Hı hı.
Bunlar hepsi kardeş zaten. Orada dumanlarımız var. Akkuyruk çilimiz var. Bu da mesela şampiyonun kardeşi olur. Bunu da ek eline atacağım. Size sana atarım ben WhatsApp'tan falan.
Hı hı.
Atarsın. Hayvan 40-45 gün oynayan bir hayvan. Akkuyruk karaçil.
Bunun performansı nasıl? Hemen performansını anlat. Arkasına hemen videoları izleyelim.
Aynen öyle. Kardeşim bu stabil. Ya çok bir sefer yapmadı bu. Hani kardeşi gibi bir şey yapmadı. 10-15 arası oynadı. Güzel sesli deparlı. Altı üstü çok sağlam. Öyle bir hayvandı. İşte ekeline bakacağız. Çoğaltmasını bekliyoruz. Ama çoğaltmayan da çıkıyor. İlla ki yani her kardeş birbirine benzemiyor.
Niye illa ki?
Ve bazısı çok yapıyor. Bazısı az yapıyor.
Kaç metre gidiyor bu?
20, 25, 30, 35 videolarında da görürüz inşallah. Çok videoları vardı bunun. Atarım ben sana. Paylaşırsın inşallah kardeşim. Şimdi ekeline uçuracağız.
O zaman bu canavarın videolarını bir izleyelim şimdi. Sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam. Tamam kardeşim. 11. ayın 9'u. Akkuyruk karaçil erkek. Hadi. Aferin.
Sesi duyuyor musun? Gidişi görüyor musun?
11. ayın 9'u. Akkuyruk karaçil. Aferin deli olan. Bas. Ay maşallah arkadaşlar. 11. ayın 9'u akkuyruk karaçil erkek. Aferin oğlum. 11. ayın 9'u karaçil erkek. Aferin oğlum.
Yapıştır oğlum. Tamam. Yürü koçum. Kupada böyle 20 sefer yapsa tamam işte Ahmet.
11. ayın 9'u akkuyruk karaçil erkek. Yapma lan.
Nazar boncuğu olsun abi.
Girdi yine de.
Yürü koçum diyor.
Ay maşallah.
Bağla la. Aferin.
Kaç metre ustam ya?
50 metre.
Ay maşallah. 11. ayın 9'u. Akkuyruk Karaçil. Aferin deli olan. Çevir.
Ne?
Ay maşallah.
Lan yine konuştum oğlum. <laughs> Allah.
11. ayın 9'u. Karaçil erkek yavru. Nasıl ustam?
Güzel güzel, çok güzel.
Aferin sana be. Ay maşallah be.
Evet, izledik.
Evet.
Seyircilerimiz de beğenmiştir umarım.
İnşallah.
Kuşun seferleri hakkında düşüncelerini yorumlar kısmına yazarlarsa sen de okumuş olursun.
Aynen öyle.
Var mı başka burada gösterebileceğimiz bir şey?
Kardeşim bura ya kuşlarımın aşağı yukarı hepsi aynı yani.
Şu yazıları ben bir seyircilerimize okumak istiyorum. Hiç böyle yapmazdı.
Şimdi onu ben hemen açıklayayım. Şimdi biz hakemlikte yapıyoruz. Kupaya kuş da atıyoruz. Mesela adamın kapısına gidiyoruz, diyoruz ki ya kuş çok güzel oynuyor. Bunu Hasan abi de teyitledik. Ona da yazdım zaten. Belki orada görmüşsünüzdür.
Gördüm gördüm.
Onu da biz yazdık. Dedim ki Hasan abinin orada mesela bir kuş uçurdu. Ya kuş dedi nasıl abi dedim. Ya dedi çok yapıyor dedi. 20-25 tane 30 tane 40 tane yapıyor dedi. İyi abi falan filan. Hasan abi olarak söylemedim de başka biri olarak söyleyeyim mesela. Kuş hiç oynamadan gelip iniyor. Ya hatta takla atıp iniyor. Veyahut da saatini doldurmuyor. Sefere takılıyor. Ya hemen adam diyor ki hiç böyle yapmazdı. Biz de artık ona alıştık.
Tescillendi.
Tescillendi. Hiç böyle yapmazdı diyoruz arkadaşlar.
Hiç böyle yapmazdı.
<laughs>
Bir de şey var, dışarıdan stres getirmek yasaktır.
Evet. Dışarıdan stres kesmek kesinlikle yasak. Kuşlara yansıyor. Kupalarda bizi mahcup etmesin arkadaşlar.
Attığı yeri göremen, gittiği yere inanaman.
Aynen öyle arkadaşlar.
O derece.
Ya güzel atan kuşlarımız da var. İşlerinde çıkıyor istisna. Muazzam atanlar da var. Ama biz bu sene biraz daha kupalara doğru yöneldik.
Bir de şey gördüydüm ben, neydi? Ne istersen iste, kuş isteme benden mi? Ne öyle bir...
O Hasan abi de.
<laughs>
Şimdi bir tane de en yaşlı kuşumu göstereyim sana.
Evet.
Bu arada şey de diyelim, videoyu izleyen arkadaşlarımızın böyle özlü sözleri varsa yorumlar kısmına
Pırlanta. Ne diyelim abi?
Ha evet evet.
yazsınlar.
Aynen öyle. Yaratıcı olalım ya.
Şimdi biz burada 5-6 tanesini görüyoruz da eminim kuşçularda yani cümle olarak kullandıkları çok fazla söz vardır.
İlla ki, illa ki.
Onları da yorumlar kısmına yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz.
Bu da kümesimin en yaşlı kuşu kardeşim. Şu anda eşe attım.
Kaç yaşında? Şey, şu ızgaraya denk geliyor.
13 yaşında. Hatta geçen gün bir yarışma başlatmıştım. Yaşını da söylemiş olduk. Dedim ki bunun yaşını bilene bir tane yavru hediye ederim diye.
He. Öyle mi?
13 yaşında kardeş.
Bildin. <laughs> Osman abi.
<laughs>
Şöyle bir kuşumuz abi. Efsane bir hayvan. Benim çok sevdiğim. Kümesimde ölecek dediğim bir hayvan kardeşim. Bunun başından geçmeyen macera kalmadı.
Ne gibi?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu kuşu bir arkadaşıma emanet verdim. Benim bir yurt dışı işi olacaktı. Gidecektim hani.
Bir arkadaşıma emanet verdim. Bu kuş benim amcamda da kaldı. O da kuşçu. Emanet verdim, dedim ki hani bir kuş bir şey olursa ben gidersem falan bu kuş sende kalsın diye. Kuşu götürdü. Kuşları hani çok kuştan da anlamaz arkadaşımız. Kuşu bir yere koymuş. Kuşun kümesine sansar girmiş. 4-5 tane kuşun hepsini sansar yemiş kuşların. Sonra dedi ki ya erkek ne oldu? Bozbenekli erkek ne oldu? Dedi ki ya kuşlar hep sansar yedi. Ya yapma dedim falan filan. Kümese sansar yedi, hiç girmiyor. Sonra 2 gün sonra kümese giriyor. Böyle pirket gibi, bims gibi şeyin arkasında kuş bir şey kıpırdadığını görüyor.
Saklanmış mı?
Saklanmış mı artık orada götürürken kalmış mı? Onu hiç bilmiyorum. 2 günde orada kalmış artık korkudan mı? Kuşu eline alıyor, kuş ölmüş diyeyim ya sana.
Hay canım.
Böyle kafasını atmış hayvan, yani sadece soluyor. Buraya getirdi, ya dedi kuş ölmemiş bak hele dedi, nasip dedi. Ben dedim ki bu ölmüş bu dedim, bu ne şey olacak. Buna bir iğne yaptım. Bir ilaç verdim. Sonra benim amca var. O da bunun meraklısı. O da çok besledi bunu. Bu yani 2-3 kümeste durdu kendi aramızda. Çok sevdi. Dedi ki lan ölecekse dedi bu erkek bende ölsün dedi ya. Ver bunu dedi. Verdim. İğne yaptım, ilaç yaptım. Verdim bu erkeğe. Sobanın yanında bunu soğukta aynı böyle kış günüydü. Sobanın yanında durdurmuş. Sonra erkeğe düzeltmiş. Ben ona sordum 2-3 gün sonra erkek ne oldu dedim. Ya dedi erkek öldü dedi. Neyse canımız sağ olsun dedim. Çok güzel hayvandı falan filan dedik. Aradan bir 20-25 gün geçtikten sonra dedik erkek yaşıyor dedi ya. Ay gittim baktım inanamadım ama artık hayvanın kafası böyle bak şöyle baktığımız zaman falan da belli olur abi. Kafası falan yani hayvan nasırlaşmış falan filan bayağı da yaşlanmış. Düzeldi hayvan. Dişiye falan basmasında sorun yoktu. Dedi ki amcam bu kuş sana yakışır. Sen çok seviyorsun bu kuşu. Diğer kümesimize layık gördü. Bana tekrar hediye etti. Bu da kümesimizde inşallah ölecek ya.
Sağ olsun.
Kümesimin en yaşlı kuşu. Kırlangıçların babası.
Yani Sansar'ın elinden kurtulan bir güvercin görüyoruz şu anda.
Ya aynen öyle kardeşim. Yani ben de inanamadım. Demek ki mucizeler olabiliyor ya. Ben kuşu yani gördüm, canlı gördüm. Ölmüştü hayvan ya. Artık kafasını böyle atmış.
Bunun performansı nasıldı peki?
Ama sen kardeşim bu yaklaşık 12-13 yaşında. Yani abartmıyorum bak, kanadını geçenki kesimde çektim. Çekimde kestim kanadını. Hani uçmasın falan diye böyle resmi çekelim diye. Şu anda atayım bana hayvan 10 sefer yapar ya. Böyle bir hayvan.
13 yaşında.
13 yaşında hiç sarmaya sıka böyle kanadı tutulmuş. İşte kanadını yemiş falan hiçbir şey yok yani kesinlikle. Öyle bir hayvan. Ya ben sağ ol kardeşim.
Tüyü kadar ömrü olsun.
Ben öyle kuşları çok seviyorum ya. Şimdi bazı kuşlar işte sarmadan çıkmıyor. Yatırdığımız zaman çıkmıyor. İşte onlar biraz sıkıntı yaşıyoruz. Biz hani şimdi uçum yerimiz ayrı. Burada uçum yapmıyoruz. Oraya götürdüğümüz için otomatikmen yani normal olarak kuşları bir iki ay bir uçum olarak yapmıyoruz. Kapatıyoruz bir yeri. Götürdüğümüz zaman tekrar sarma sık olay işte sağa sola düşme olayı olduğu zaman bizi bayağı bir yoruyor. O yüzden de ben o tarz kuşları beslemiyorum diyeyim yani. Ha, besleyene de saygımız sonsuz.
Anladım. Vallahi bu da çok güzel bir canlı. İnşallah tüyü kadar ömrü olsun diyelim.
Aynen öyle.
Evet, Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri, çok güzel bir bölümün, çok güzel bir kümes ziyaretinin burada ne yazık ki sonuna geldik. Ahmet'i tanıdık. Ben çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum kardeşim.
İnşallah siz de memnun olmuşsunuzdur. Videomuzun kapanışına geçtiğimiz aşamada söylemek istediğin son şeyler var mı seyircilerimize?
Söylemek istediğim son şeyler ya kardeşim, oldukça iyisini beslemeye çalışalım. Hani bu iş kötüyle olmaz. Hata yapan kuşlara kesinlikle beslemeyelim diye tavsiye ederim arkadaşlara. Öyle söyleyeyim yani. Başka diyecek bir şeyim yok ya.
Evet, ben de evet, selamlar ve bu tarz videoların devamının gelebilmesi için bizlere destek olabilmek adına yapılabilecek en güzel şey kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip görüş ve fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeniz olacaktır.
Herkese selamlar yani.
Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar herkese keyifli günler, iyi seyirler diliyorum.